ये सिलसिला।
Sen üzerine hala değişmedin mi? Ne düşünüyorsun bebeğim? Hı? Bu arada Molly, Nandini ile nasıl uğraştığını görmüyorum sanma. Sana şapka çıkartıyorum. Kırık bir kalbi onarmak hiç kolay bir şey değil.
Nandini zorlu bir süreçten geçiyor. Birinin yanında olmak kolay. Ama düştükten sonra kalkması zordur. Nandini'nin başına gelen hiçbir şeyle karşılaşmadım Kunal. O çok fazla acı çekti.
Ama şimdi onunlasın. Senin yardımınla yeni bir hayata başlayacak. Göreceksin, işe yarayacak.
Bunun için yapılacaklar listesi ona çok yardım edecek. Kunal, sana göre onun yazdıktan sonra karaladığı kelime ne olabilir? Ne yazmıştır?
Nandini, senin çok iyi dans ettiğini duydum. Bir tavus kuşu gibi.
Evet, ben çocukken dans etmeyi severdim.
O halde hadi dans etsene, hı? <laughs> Düğünümüzün üzerinden neredeyse bir ay geçti. Bu bizim ilk ay dönümümüz.
Tamam, Baratnayam'ı biliyorum.
Nandini, artık onlarla kim eğleniyor ki? Yani farklı, daha farklı bir şey yap. Yeni bir şey olsun. Daha modern bir tarz.
Yeni bir şey mi? Ama sadece geleneksel dans biliyorum.
Ah sevgili karım, neden hep aynı telden çalıp duruyorsun sen ha? Biraz değiştir. Kocanın ruh halini de anla. Bak ben sana hediye aldım. Hemen veriyorum. Al hadi. Giy onu.
Tamam, hemen giyeceğim.
Harika değil mi? Hadi. Evet giy işte hadi. Giy lütfen.
Bunu giyemem ki.
Yapma Nandini. Teyzen bile giyer onu. Ama ona uyacağını sanmam. Hadi.
Rajdip, bunu giymek istemiyorum.
Nandini, sana onu giyip giymek istemediğini sormadım ben. Giymeni istiyorum dedim. Git giy şunu hemen hadi. Git. Karıcığım nerede kaldın hadi.
Neden üstünü ceset gibi örttün sen? Çabuk çıkar o örtüyü. Kesinlikle muhteşem görünüyorsun. Rahatla biraz. Sudan çıkmış balık gibi çırpınmana gerek yok. Aa, müzik ister misin ha? Müzik açayım, bekle. Hadi bana birkaç hareket göster. Biraz dans etsene hadi. Tamam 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 sana dokunmayacağım. Dokunmuyorum. Sen dans et, ben izleyeceğim. Neden yine üzgünsün? Hadi ama. Bunu kutlamamız gerekiyor. Dans et. Dans et!
Dans. Dans etmekten hoşlanırdım. Ama sevdiğim şeye saygısızlık ettin. Artık benim için hobiden çok bir kabus.
Günaydın anne.
Ha? Aa, günaydın, günaydın.
Ne oldu? Endişeli gibisin.
Prerna beni aradı. Boş yere endişeleniyor. Birkaç gün önce taşındı. Her şeyin bir zamanı var. Ama o hep acele ediyor. Bunu hiç anlamıyorum.
Çok endişelenmiş olmalı. Onu doğum gününde aradım ama cevap vermedi.
Sabahın köründe aradın değil mi?
Sen onun annesisin. Bak kızının huzuru kaçmış. Neden birkaç günlüğüne Delhi'ye gitmiyorsun ki? Burada ne yapıyorsun? Kimsenin sana ihtiyacı yok. Git de biraz oradakilerin canını sık, olur mu?
Gideceğim. Ben de Delhi'ye gitmeyi düşünüyordum zaten.
Ne güzel işte. Neyi bekliyorsun ki? Acele et. Hemen git. Hadi ama çok gecikme.
Büyük anne bazen tıpkı bir çocuk gibi davranıyor. Anne, hala sana küskün. Demek ki aranızda bir şey olmuş.
Ah, <laughs> yok bir şey tatlım. Aa, her zamanki büyük annen işte. Takma kafana. Ee, Nandini nerede? Onu sabahtan beri görmedim ben.
Sabah erken kalkıyor, odasında olmalı. Ben bir bakayım.
Hayır, sabahtan beri odasında yok. Biraz önce de baktım.
Bu nasıl mümkün olabilir? Tuvalette olmalı. Nandini?
Nandini? Nandini? Nandini? Kunal! Kunal! Hadi çabuk kalk lütfen. Kalk artık.
Ne oldu Molly? Bir şey mi oldu?
Kunal, Nandini hiçbir yerde yok. Nereye gitmiş olabilir?
Ne?
Bulamıyorum.
Ne demek istiyorsun? Gidip onu arayalım. Endişelenme. Onu bulacağız hadi.
Nandini, nereye kayboldun? Biz de seni merak ettik.
Benden listeyi tamamlamamı istemiştin. Ben de listeyi bitirdim. Dışarı çıktım. Biraz dolaştıktan sonra mabede gittim. Sonra her şeyi buna yazdım. Doğru yapmış mıyım?
Yanlış bir şey yok. Nandini, bu evde sana kısıtlama yok ki. İstediğini yapabilirsin.
Neyin doğru neyin yanlış olduğunu her zaman düşünmene gerek yok, tamam mı? Anladın mı?
Bugün biraz çıkıp dolaşalım.
Daha neler? Ben öyle yiyemem ki.
E, en azından bir deneseydin. Çok lezzetli. Gerçekten seveceksin.
Hayır, yapamam. Sen bunu ye. Ben küçük bir burger alayım en iyisi.
Hayır, bir dur bekle. Bunu al, ben kendime söylerim, tamam mı?
Aman tanrım, şuraya bak.
Ama sen bunu almalısın.
Kunal'la Nandini yalnız oturuyorlar.
Elini tuttu. Vay başımıza gelenler.
Evet, hamburgeri de tutuyor. Hangi burger acaba? Ben de o cheeseburgeri deneyeceğim.
Ne cheeseburgerinden bahsediyorsun? Molly'nin evliliği tehlikede. Sen cheeseburger mi diyorsun?
Ben zaten kendime iki hamburger sipariş ettim. Bu senin burgerin, tamam mı? <laughs> Baksana şu çocuk nasıl da yiyor.
Evet, gördüm. Ağzını açınca küçük bir canavara dönüşüyor. Çocuklar böyle şeyler yiyebilir. Ben yiyemem ama.
Evet, eğlencesi de burada ya. Bunu yiyerek bir süreliğine çocuk oluyorsun. Hadi al elini, sonra lüp diye götür.
Aman tanrım, şuna bak. Şimdi fotoğrafını çekeceğim. Bırak, bizimkileri atacağım. Sonra onlar da bu ikisinin ne yaptığını görsünler.
Ve işte benim hamburgerim.
Aa, benimki de gelmiş.
Ne?
Tamam, sana bu duble peynirli cheeseburgerin nasıl yeneceğini göstereyim. Sen benimkini al.
Şuradaki çatal bıçağı alayım. Bunlarla yiyeceğim.
Nandini bir saniye. Al bakalım. Bunu ellerinle yemeye çalış. Hı? Al hadi.
Molly, ama ben... Ben bunu hunharca yiyemem ki. Burası çok kalabalık. Ne derler sonra?
Neden insanları bu kadar umursuyorsun Nandini? Bu senin burgerin. Kim ne derse desin istediğin gibi ye. İnsanların ne diyeceğini düşünme sakın. Hadi ye şunu. Hadi o zaman bir, iki, üç, başla. Hadi çabuk. İlkini bitirmeden önce bir ısırık daha almak zorundasın. Eğlencesi burada. Evet, işte böyle. Devam et, güzel.
Hıh, biraz fazla eğleniyorlar sanki. Bu dostluk Molly'nin kafasını karıştırmamalı. Büyük anne, bunlar bugün arkadaş olsalar da yarın başka bir şeye dönüşmeseler bari, ha?
Çay.
Eh, eh, Kunal'la Molly'nin eh, aslında çok saf olduklarını kastettim.
Hı.
Ama onun gibi bekar bir kızın karı kocanın yanında olması her evlilik için tehlikelidir.
Sweetie, üniversitede hangi bölümdeydin?
Efendim? Gazetecilik okudum, neden?
Demek bu yüzden başkalarından bu kadar haberin oluyor. Haberin olmasa eğer mutlaka bir şey buluyorsun.
Hayır büyük anne, öyle değil. Kendi gözlerimle gördüm.
Günlük dizileri izlerken kullandığı gözler olmasın?
Biraz da internettekilere bak. Dünyada neler olup bittiğini merak etmiyor musun?
Hayır, internetin bununla ne alakası var? Evlilik sadece karı koca arasındadır. Üçüncü bir kişiye yer olmamalı.
Hayır, öyle bir şey yok. Bir arkadaşım kuzeniyle aynı evde kalıyordu.
Aa, evet.
Çocukları olan boşanmış bir kadındı. Beş yıl boyunca mutlu mesut geçindiler. Evlilikleri sorunsuzdu. Onları kuzenimle kocası evlendirdi. Nasılmış?
O halde teyze, o arkadaşın Nandini kadar güzel değil, değil mi?
Yani sana göre Molly'den daha mı güzel ya da Kunal'ın gözü dışarıda mı?
Hayır, öyle bir şey demedim. Ben sadece...
B, D, S.
Efendim?
Bil diye söylüyorum. Şu anda yeni nesil çok zeki. Doğruyla yanlışı ayırt edebiliyorlar. Sen de biraz modern ol. Evde otura otura E K oldun.
Ne? Ne dedin?
Eski kafalı demek.
Büyük anne, ne olursa olsun bu evliliğin altın kuralıdır. Gözünü ayırdığın an başına bir kaza gelebilir. Öyle.
Sen önce kendi bakışlarını düzelt, tamam mı? Gözün sürekli başka yerlere kayıyor.
Güzel. Sen büyüğümsün. Nasıl istersen.
Yine bekleriz tatlım. Başka bir hikayeyle gel. Dedikodu yapmak ne de eğlenceliymiş.
Kunal, sakın bunu yapayım deme. Nandini çok fenadır. Seni öyle bir yener ki bir daha unutamazsın.
Çok büyük laflar ediyorsun sen. Bir sakin ol önce. Ben panipuri yiyerek büyüdüm, tamam mı? Hem ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorum. İzle ve gör. Onu yendiğimde yüzünü göreceksin.
Günah benden gitti. Ama sonra bana kızmayacaksın, tamam mı? Lucknow'ın şampiyonu haberin olsun.
Beni ilgilendirmez. Şampiyonsa şampiyon. Ben de denize yakın bir yerde büyüdüm. Golgappe fark etmez. Benimle boy ölçüşemez.
Peki, hadi Nandini başlayalım. Ona Lucknow'ın toprağının yanında hiçbir şey olmadığını göster. Beyefendi başlayın.
Kunal, kaybedeceksin.
Hayır, asla kaybetmem.
Sen bilirsin.
Hadi öyleyse başlayalım.
Hadi bakalım, ilkini çoktan yuttu. Sen daha başlamadın bile.
Ben daha yeni alıyorum.
Hadi göreyim seni.
Anne bak! Ablam Nandini, Kunal, Golgappe yiyorlar. Hadi onlara katılalım.
Buna gerek yok. Yanlarına gitmem.
Neden anne?
Bu kız ne kadar nankörmüş. Bu kadarını beklemiyordum. Herkese borç verebiliyor. Nandini'ye bile harcayacak parası var. Ama senin işin için yardım etmiyor.
Bunu mu takıyorsun anne? Boş ver anne. Gidip yiyelim ve keyfimize bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Anne!
İşte yarışmayı kazanan Nandini.
Sadece sayıları değil, boyutları da düşünün, tamam mı? Bana hep büyükleri denk geldi, ona da küçükleri geldi. Biraz indirim almalıyım.
Kunal, kabul et, kaybettin işte. Çirkefleşme.
Neden kabul edecekmişim? Gerçek şampiyon bizdik bir kere. Büyük anneyle anneme sor.
Hadi kabul et şunu. Lucknow'ın şampiyonu Nandini seni bir güzel yendi. Şunu kabul etmelisin. Mumbai, Lucknow'dan önce başarısız bir yerdi.
İyi tamam. Bayan Lucknow'ınız Bayan Mumbai'de olsun. Ne, ne diyordunuz? Golgappe. Artık ona Bayan Golgappe diyelim, tamam mı? İyi mi? Başka bir şey söyle. Bu ne böyle?
Ödülümüz, ödülü ver.
Nakit olsun.
Eyvah. İşte şimdi yandık desene. <laughs> Kaçtım.
<laughs> Sen tam bir eziksin. Kaybettin, kabul et artık.
Dur.
<laughs> Kunal şuraya bak. En sevdiğin oyun.
Bana bir daha atıştırmalık yarışı yapalım deme sakın, tamam mı?
Yemin ederim o tezgahtan bahsetmiyorum. En sevdiğin oyun orada. Hadi bak.
Vay be, ne güzel.
Hadi Nandini sen de oyna. İkiniz arasında olacak. Bir el oynayın, tamam mı?
Evet, istek listesinde bu da vardı.
Kunal uzun yıllardır bu oyunda ustalaşmaya çalışıyor.
Şimdi de benimle alay etmeye mi karar verdin yoksa? Ha? Sen arkadaşını destekle. Nandini, bu oyunun da şampiyonu sendin, öyle değil mi?
Hayır ama çocukken ağaçlara taş atıp meyve toplardım. O günlerde keskin nişancıydım.
Demek öyle. Galiba hiç şansım yok.
Hayır Kunal, bu defa ikimiz aynı takımdayız.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, hadi başlayalım.
<laughs>
Hangisini vurayım?
Evet, yaşasın.
Evet!
Çok güzeldi.
Woohoo!
Hangisini vurayım?
No!
Olmadı.
<laughs> İyi deneme, olsun olsun.
İyi denemeydi, olsun, bir daha yaparsın hadi.
Sıra bende. Hey!
Kunal şu mavi olan.
Hayır, hayır, hayır. Şu pembe olan.
Evet, yaşasın.
Oo! Evet!
<laughs>
<laughs> Ben kazandım. Şimdi oyuncak ayıyı bana verecekler. Aa, şu kırmızı olan.
Evet, kırmızı olan. <laughs>
Bu benim için değil bir kere. Karım için işte. Al şunu Molly.
Ver bakalım, tamam.
Gidelim. Hadi Nandini.
Hey Nandini şuna bak. Bu senin en sevdiğin kına. Hadi gel. Neden olmasın? Ben de yakacağım. Hatırlasana, eskiden birbirimize geceleri kına yakardık.
Özellikle bayram gecelerinde. Şimdi bile bayram günleri kına yakmak isterim.
Hmm, şu kokunun güzelliğine bak.
Bunca yıl sonra ilk kez oldu.
Neden bunca yıl sonra? Her bayram kına yaktığını sanıyordum. Sen zaten yakmayı bilmiyor muydun?
Evet ama sonra Rajdip kına kokusuna tahammül edemezdi maalesef. Bu yüzden ben de
Tebrik ederim. Kimsenin sevip sevmemesi umurunda olmasın. Şu anda ne istersen onu yapacaksın. Ve bunu benim adıma dilek listene ekleyeceksin. Tamam mı?
Molly boş ver. Başka zaman yakarım.
Rajdip kına yakmana izin vermemiş. Şimdi de sen istemiyorsun.
Vay canına. Kına mı? Molly, adımın baş harfini yazdın mı? Bakayım, nerede?
Hayır, burada isim yazmak için yer yok.
Nerede? Yer yok mu? Yani bana yer yok mu?
Hayır, senin adın kalbimde yazıyor ama avcumu nasıl göstereyim?
Ben neden senin adının yazdığı dövmeyi yaptırdım?
Onu sen istedin, bırak da dilediğimi yapayım. Baksana, görmedin mi? Tasarımları gerçekten çok güzel.
Benim için bir yerde yer yoksa orada hiç durmam.
Hey Kunal, bekle, dur.
Aa, sen otur yerine. Dikkat çekmeye çalışan davranışları destekleme.
Molly, ama sen K harfini zaten yazdın. Neden ona söylemedin? Baksana. Onu küstürdün. Onu boşu boşuna incittin.
Hayır canım, şaka yaptım sadece, sakin ol. Takılıyorum işte. Hemen geliyorum, bekle.
Rajdip.
Siz üçünüz çok mutlusunuz, öyle değil mi? Ama yakında buna pişman olacaksınız. Unutmayacağım Nandini. Sana da hatırlatacağım. Doğru zamanda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.